Geber lan. Pislik. Selam. Al sana gözlük. Eyvallah abi. Bir şey değil. Selam. Kız gibi selam verme. Tamam. O ses ne? Selamün aleyküm. Oha. Oğlum sizi var ya gelin be oraya. Oğlum gel gidek. Hadi bay bay. Lan be kim? La oğlum neredesiniz? Aha. Lan al. Kaç. Gel lan buraya. Salak. Gücüm kalma, canım acıyor. Koşun oğlum. Aa, durur. Geldim. Hayır. Abi al pulundur. Sağ ol. O ses ne? Alın ben şunu.